Horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Üçüncü sezonun on birinci bölümüne karşınızdayız.
on birinci Evet, on birinci bölümde karşınızdayız. Bir daha sallayalım.
Evet. El sallamakla uğraşmadım.
Tamamdır. Şimdi ben
Sikerim elini.
Allah'ım yarabbim sen sabır ver yarabbim. Ya ben çıkamıyorum şuradan. Ha, tamam. Evet şimdi bir eve gireyim. Bayağıdır eve girmedim. Şurada yemek pişirtmem lazım gerçi ocakta. Şey oldu ya, biz e, ne yapmıştık? Bizim yazlık mıydı orası? Evet, yazlık evde bayağı bir şeyler yaptık. Yolu yaptım, aydınlattım. E, bayağı bir uğraştık yani. Şimdi eve döneyim dedim. Kafkas sen neredesin?
Ben bir madende doğdum ama ne hangi
Ha, o bizim evin altında madene girmiştik en son. Gerçi bilmeyenler için söyleyelim, birkaç video çektik ama berbat olduğu için sildik. O yüzden şu an böyle. Birazdan yukarı çıkacağım ama şurada Kafkas ne yapıyor merak ettim. Sen şu an beni bulamazsın ha belki de. Yeri evi bulamazsın ha belki de Caner. Neyse yemek yiyeyim de kurtlar ne yapıyor? Bayağı da kurtlara bakmadım. Merak ettim yani. Çünkü bayağı kaç bölümdür şeydeyiz değil mi?
kurtları sikeyim. Kurtu sikeyim.
Yani on bölümdür on bölümdür şeydeyiz yani. Neredeydik lan? on bölümdür yazlıktayız. Artık bıktık yani. Ama güzel oldu yani. Bayağı değdi. Biraz da şunu da köpeklere vereyim bari. Hay aman abi. Bu ne lan? Bu kim lan?
Ben mi?
Sen kimsin lö?
Ben yarrak.
Evet arkadaşlar, bu benim diğer kuzenim ne yazık ki. Ahmet oluyor kendileri.
Mükemmel bir giriş yaptım.
Diğer ismi Atrax kırk yedi
Etrex.
Çok
sıfır bir.
Selamünaleyküm.
mükemmel ismi var lan.
Şey gibi, bilmiyorum, anlamadım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
Ahmet de üçüncü bir kişi olarak, konuk oyuncu olarak katılmak istedi.
Çok istemiştim.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi bana bir yemek verir misin?
Çok işte.
Yemek yok, yemek keseceğiz gel.
Çok istemiştim dedi lan.
Aynen geliyoruz. Şey Ahmet, yazlığa gidiyoruz gel.
Şey bu, bu. Tamam.
Yemek toplayacağız.
Ya ama açım.
Ne yaparsan.
Yarram. <laughs>
<laughs> Aa, ben gidiyorum valla.
Bekle ya, dur, nereye gittin?
Yemek yiyeceğim.
Yarram.
Yazlığa kadar gideceğim.
<laughs> Caner bitti.
Cenab bokunu çıkarttın ha.
Bekir abi Vol iki yani. Bekir abinin Vol iki hali yani.
Kim?
Bekir abi nereye gitti? Bekir abi çok karışık şu an.
Ben.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Benim birine ışınlanmam lazım.
Köprüyü takip et. Evin yanında köprü.
Hangi köprü? Üç, iki tane köprü.
Siyah köprü.
Ha, zenci olan Niga.
Irkçı pislik.
Mal mısın lan?
Ya ışınlanmak yok demiştik.
<laughs>
Ya Bekir abi oradan nasıl çıkacağım ben? Siktir git amına koyayım.
Tamam ben yemek yiyeceğim. Yemek.
Sikeyim yeme. <gasps> Az daha yemeğe küfür ettim var ya, çarpılıyordum ha.
Domuza küfür ettin ama neyse. Evet en son yazlığa gidiyordum.
Yarram. <laughs>
Ya o çok uzaklaştı, özür dilerim. Ya düşünün şu an Caner bir ve Caner iki yanımda Minecraft oynuyoruz.
Gülmekten.
Baba baba baba.
Ya senin ismin Etrex mi? Ereksiyon diye isim geliyor.
<laughs> Ereksiyon ne alaka?
<laughs>
Ne bileyim ben.
Ereksiyon. Ereksiyon. Ereksiyon Bekir.
Ya tamam lütfen.
Ereksiyon. Ya oğlum beynim.
Arkadaşlar, e, Kafkas sen ne yapıyorsun?
Yarrak.
Ya o
Bekir abi bence konuşma işte.
<laughs> yanıyor şu an. Ya e,
Oğlum acayip söyleyesim geliyor yarrak diye ya. Amına koyayım ya.
ben çiçek toplayacağım.
Yarrak.
Cennet.
Yeter tamam yeter.
Ya hakikaten boşuna çık.
Cennetten çiçek mi toplu? Şimdi telif yiyormuşuz.
Keşke yesek, o kadar iyiymiş.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Şey bir şey diyeceğim. Son bölümde şey çalsın mı?
Yarrak.
<laughs> Abi yeter.
Hayır. Ya bir müzik videosu vardı ya Caner bana gösterdi.
Yarrak sonu.
Abi radyoda Neşet açar. Radyoda Neşet. Ana ana bir dehşet.
Tamam Ahmet lütfen.
Agun, Agunda.
Abi güzel şarkı. Agun <laughs> sik.
Ha Agun da çalsın işte.
Anangunda.
Kimse gülmedi.
Feyzullah mı açsak?
Feyzullah Feyzullah.
Ben yazlığa gidiyorum.
Feyzullah Feyzullah.
Siz ne bok yapıyorsunuz?
Sen de git abi, ben geliyorum. Ben şu an sana senin tam arkandayım.
Lay lay loma galiba.
Tamam ya. Ya bak ışınlanma yok.
<laughs> Vurma vurma, canım yok.
Sikerim ışığı.
Can, açım aç.
Bir daha ışınlanma.
Yarram ya.
<laughs> Deme de şöyle.
Yarrak.
Oğlum bak yarısı zaten şey oldu şu an, küfürlü oldu.
Çok.
Hiç sorma.
Biz şu an amacımız neydi bizim?
Hayır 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 Caner.
Lütfen aynı şeyi söyle.
<laughs> Amaçsızlık.
<laughs> Ciddiyim.
<laughs> Caner.
Git bana yemek topla, ben yazlığa gidiyorum.
Sikerim hepinize yatın.
Mal biz yazlığa gidiyoruz.
Sikerim yazdığı.
Aa burada yemek var. Aa burada şey var, ev vardı lan. Gel yatak var, yatalım burada beyler.
Evet.
Oğlum yan yana mı yatacağız?
Evet geyiz amına koyayım.
Artık yepyeni bir Mert Caner Oğuz'la karşınızdayım.
Sanki gerçekten bir şey yapacağız ama yatacağız sabah.
Ya arkana dönme bana, bana arkana dönme de ne olur ne olmaz korkarsın.
<laughs> Mal zaten düz yatıyor.
Yok arkanı sen.
<laughs> Yat aşağı ya, Allah Allah.
Gerizekalı salağa bak hayvan herif.
Yanlışlıkla vurdum ama neyse. Arkadaşlar
Ne amına koyayım.
sabah niye olmuyor lan?
Lay lay loma galiba.
Yatsana oğlum. Sabah oldu. Hadi kalk.
Allah Allah.
Burada neler var?
Neyse bu.
Yarak. Ulan benim diyesim geldi şimdi, özür diliyorum.
Kapat kapıları. Güzel oldu değil mi lan burada?
Nereye gidiyor?
Yazlığa gidiyoruz.
Yarrak.
Sen ağaç kessene Ahmet lütfen.
Hayır.
Baltamın gücü bitti.
Ver balta vereyim sana boş ver.
Yarrak.
Ba- ver, ver abi, ben bana ağaç keserim.
Hala abi diyor ya, anasını avradım.
A abideyim. Aha geliyor.
Yardeşim.
Zombi var, zombi var bir yerde. Öldür onu. Aferin. Gel.
Lay lay loma
Oğlum bu iş.
Ahmet, Ahmet yazlığa gel, oradaki ağaçları keseceğiz gel.
galiba.
Baltamın gücü bitiyor.
Ne haber lan ibne köpek?
Ağaçlar keseceğiz. Sonra senin
Evet arkadaşlar, dünyanın en güzel muhabbeti. Size yorumları sayayım. yüzde doksan dokuz Mert Caner Oğuz'un küfürleri, yüzde bir Bekir'le Ahmet'in konuşması.
Aynen öyle. Evet.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. on saniye kalmış.
on ikinci bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Bir dakika bir dakika son bir şey diyebilir miyim? Bakın yarım saattir Caner şurada <laughs> küfür ediyor, sonra arkadaşlar Allah'a emanet olun.